Trabzon'a geçerken Danimarka milli takımında da Fransa karşısında 2 gol bulan Cornelius'un haberlerini de okuduk hocam, dile getirdik. Cornelius gollerine milli takımda da devam ediyor. O yüzden baktığımda gazetelerde hep serbest kalma maddesine dair bilgiler de paylaşılmış. Trabzon'da bir sezon daha geçirecektir diye düşünüyorum. Siz Cornelius'un milli takımda gollerine devam etmesini nasıl yorumlarsınız?
Yani ben gerçekten tabii ki kamuoyu zaman zaman Cornelius Sörloth kıyaslaması yapıyorlar. Yani aslında çok farklı iki oyuncu ama yani Sörloth'un bu senedeki Trabzonspor'daki performansını ben çok önemsiyorum Ceyda. Yani bakıldığı zaman yani oyunda zaman zaman sonradan girip oyuna farklılaştırdı. Oynadığı zaman oyun içerisinde çok büyük bir enerjiyle oynadı. Yani bunlar bence Cornelius'un çok özellikli, çok ayrılıklı bir farkı olduğunu düşünüyorum. Yani gerçekten Trabzonspor'daki bence gol şekillerine iki tanesi. Yani benzer goller, tek vuruşları çok iyi. Yani mücadele, oyunda kazanma isteği çok yüksek. Trabzonspor için bence çok önemli bir oyuncu. Abdullah için çok özel, Abdullah Hoca için çok özel bir oyuncu. Tabii ki herkesi mutlu ediyor. Yani Trabzonspor taraftarı artık kendi oyuncularının milli takım performanslarını da takip ediyor. Bakasetas, Siopis, Kouassi, Cornelius, yani diğer oyuncular gibi. Yani o yüzden bunlar sevindirici haberler Trabzonspor adına, hem de moral veriyor.
Ve tabii transfer gündemine de dair özellikle stopere adaylar da konuşuluyor. Bugün gazetelerde öne çıkan isim Felipe Boateng'in ardından 2+1 yıllık sözleşme teklif edildiğine dair haberler de var. Futbolcunun özellikle vatandaşı Vitor Hugo ve Bruno Peres de Trabzonspor'u sorduğu haberleri var. Özellikle Abdullah Avcı'nın hafta içerisinde yapmış olduğu açıklamalara bakacak olursak sanki önce stoperdeki o krizi çözecekmiş gibi görünüyor Trabzonspor. Siz nasıl değerlendirirsiniz hocam?
Yani gibi görünüyor değil Ceyda, bence görünüyor. Yani Abdullah Hoca ilk olarak o bölgeye çok tecrübeli bir oyuncu istiyor. Yani bu hani şu an geçen isimlerin bence en büyük sebeplerinden bir tanesi Abdullah Hoca'nın o bölge için istediği çok tecrübeli ve yani takıma çok değer katabilecek bir oyuncu. Yani Boateng ile tabii ki ilk görüşmelerde Lyon'daki parasıyla, rakamıyla ilgili Trabzonspor bir detaylar, bir yaklaşım oldu Boateng ile ilgili ama daha sonra Boateng Lyon'daki bütün parasını Trabzonspor'dan isteyince ve Lyon'da o paranın yarısını paylaşmayınca olay biraz artık tıkandı gibi duruyor. Yoksa bayağı ilerlemiş bir durumdaydı. Felipe tabii ki yeni sözleşme imzaladı ve 10 milyon euroluk bir anlaşma imzaladı. Ceyda, bu büyük bir rakam. Yani ben hani bu rakamlardan aşağıya bir rakam Trabzonspor'a karşılayacağını ben çok tahmin etmiyorum. Yani bu da rakamsal boyuttan zor görünen bir transfer. Ama Trabzonspor bu bölgeye alacak olduğu oyuncu en az bu iki oyuncu kadar bence tecrübeli ve takıma katkı yapabilecek karakterde bir oyuncu olacağını bekliyorum. Evet, Abdullah Hoca bu mevkiyi çok önemsiyor. Belki şu an bütün transferlerden öne geçen pozisyon olarak bu görünüyor. Ama dediğim gibi yani bu bölgeye çok tecrübeli bir oyuncu Abdullah Hoca'nın en büyük isteklerinden bir tanesi. Bana göre Boateng ve Felipe transferi, Boateng artık çok zorlaştı. Felipe'nin de rakamları çok yüksek ve 10 milyon euroluk yeni sözleşme imzaladı. Yani bunun üstesinden Trabzonspor'un kalkacağını ben çok fazla düşünmüyorum Ceyda.
Hocam Abdullah Avcı'nın açıklamaları doğrultusunda yapılacak transferler de konuşuruz ama gelen teklifler konusunda Abdullah Avcı özellikle hem Abdullah Avcı hem de Başkan Ahmet Ağaoğlu sadece şu ana kadar Ahmet Can Kaplan'a resmi teklif geldiğini söyledi. Tabii ki soranlar çok oluyor ama telefonla bilgi alanlar da oluyor. Resmi olarak ilk ve tek teklifimiz Ahmet Can'a geldi dedi. Ahmet Can Trabzonspor için kıymetli bir oyuncu. O kendi topraklarından çıkmış, özellikle çok önem verdiği bir futbolcu Bordo Mavililerin. Gidişi kolay olur mu? Belki nasıl değerlendirirsiniz? Önümüzdeki sezon alacağı süreyi satışı olmasa dahi belki bir kiralanması, sürekli oynayacağı bir takımda söz konusu olabilir mi? Kadro planlamasında nasıl düşünür sizce Abdullah Avcı?
Yani Ceyda, ben çok kiralanmak veya Trabzonspor'un uzağında bir yerde olacağını ben düşünmüyorum. Evet, bir teklif var. Yani bu teklif Trabzonspor'u şu an rakamsal boyutta da çok fazla tatmin etmiyor. Sadece yani oyuncunun değer görmesi adına mutlu ediyor. Ki bu gerçekten Ahmet Can'ın bu sene göstermiş olduğu yani bu performans. Trabzonspor'un Ahmet Can'a ihtiyacı var. Yani o pozisyonda Trabzonspor Ahmet Can'ı verip başka bir yerde oynamasını çok fazla olumlu karşılamaz. Gelişecekse Ahmet Can Trabzonspor'da gelişmeli. Trabzonspor'da en azından oynayarak daha büyümeli ki ben bu kararın daha doğru olduğunu düşünüyorum. Trabzonspor'un veya Abdullah Avcı'nın Ahmet Can'ı hiçbir şekilde bu anlamda kullanacağını ben düşünmüyorum. Trabzonspor'dan başka bir yere göndererek. Çünkü daha olgunlaşması gereken bir yapısı var. Daha çok genç bir oyuncu. Yani o yüzden Trabzonspor'da kalarak Bunu tamamlayacağını ben düşünüyorum. Evet, süre konusunda belki çok fazla, yani çok fazla değil aslında, bence bu sene yeterince süre aldı. Yani o pozisyondaki sakatlıklar, formsuzluklardan dolayı bence çok süre aldığını düşünüyorum. Yani bunu yine bu yılda kullanılacağını ben tahmin ediyorum. Çünkü çok uzun süre bir oyunlar var artık. Maç sayılarının çok yüksek olduğu bir dönemler yaşıyoruz. Yani ben bu yüzden Ahmet Can'ın Trabzonspor'dan ayrılacağını düşünmüyorum. Ve olgunlaşması, her şeyini Trabzonspor'da daha doğru yapacağını düşünüyorum ki zaten Ahmet Can gibi oyuncular en azından alttan, yani altyapıdan gelecek oyuncular için bence büyük bir moral ve gösterge olacaktır.
Hocam tabii bir de Abdullah Avcı'nın açıklamaları transfere dair, transfer bölgelerine dair. Trabzonspor'un önümüzdeki sezon 3 kulvarda mücadele etmek için planlarını yapacağını söylersek Şampiyonlar Ligi'nde, Ziraat Türkiye Kupası'nda ve Süper Lig'de tabii ki. Çıtayı bu şampiyonluğun altına düşmek istemeyecektir şüphesiz. Biz hep stoper transferinden bahsediyoruz ama Abdullah Avcı'nın belli mevkilere özellikle isteği var. Bunlardan biri de sol bek transferi ama genel anlamda kadro yapısıyla ilgili sizin görüşünüz ne olur?
Yani Ceyda, transfer sezonu beklenildiği gibi öyle çok hareketli, çok kalabalık bir oyuncu grubu transferiyle olacağını ben artık çok zor görüyorum. Yani bu sadece Trabzonspor'un özelinde değil. Yani bakıldığı zaman rakamlar gerçekten herkesi yoruyor. Avrupa'dan, yani dışarıdan alacak oyuncular konusunda bu iş biraz daha zorlaşıyor. Belki yani iş transferde birazcık daha bunlar kolaylaşabilir, yani ülke içerisindeki oyuncu transferleri, ama yeni oyuncular katılımında çok zorlanacağını ben düşünüyorum herkesin. Buna Trabzonspor'da dahil. Evet, öncelikli olarak tabii ki stoperden sonra sol bek transferi de Trabzonspor için çok önemli. Yani geçen sene Trabzonspor'un ilgilendiği sol bek pozisyondaki oyuncularla yine aynı temas içerisindeler. Yani olabilirliği yüksek oyuncular da var. Yani Trabzonspor Denswil transferini bitirdiği takdirde en azından elinde böyle bir alternatif oyuncusu var. Yani Yusuf gibi bir oyuncu da var kullanılabilecek oldu. Ama tabii transfer konusunda muhakkak bir sol bek tercihi yapılacaktır. Nwakaeme pozisyonunda yine oyuncu görüşmeleri Trabzonspor'da bence hızlı bir şekilde devam ediyor. Çünkü bence Nwakaeme'nin olmayacağı artık Trabzonspor'da birazcık olsun herkes tarafından kabullenilmeye başlandı. Yani İsveçli Solkanberg bu pozisyon için şu an gündemde olan en sıcak isim.
Yani 3 pozisyon şu an Trabzonspor'un gündemini birazcık daha hızlandıracağını ben düşünüyorum. Ama evet, Abdullah Hoca belki oyuncu transfer sayısını yani 6-7 gibi bir düşünce içerisinde tabii ki olmuş olabilir ama bunlar tabii ki çok kolay olmayacağını artık kulüp de anlamıştır. Ne kadar az oyuncu, ne kadar doğru oyuncuyla sezonu kapatsa Trabzonspor için bence başarılı bir olduğunu da ben düşünüyorum. Çünkü elinde kullanabilecek olduğu Abdullah Hoca'nın 13-14 tane oyuncu var. Yani geçen seneye bakıldığı zaman, oyuncu performanslarına bakıldığı zaman tabii ki katılabileceği 2-3-4 tane oyuncu da bence Trabzonspor'un seneye Süper Lig ve Şampiyonlar Ligi'ndeki oyununa yetecektir diye düşünüyorum ben.
Hocam çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için. İyi pazarlar bir kez daha. Hoşça kalın.